Rıfat! Rıfat! Bu babamın aynasıydı Rıfat. İnsana öyle büyük aynalar lazım değil derdi. İçini görmek isteyene küçücük bir ayna bile yeter. İnsan aynaya bakınca değil, dengini görünce bilirmiş kendini. Gönül gönülün aynasıymış. Öyle derdi babam. Çok iyi adamdı babam. Anam da öyle. Keşke sağ olsalardı. Al. Bu ayna senin olsun. Oynarsın gene böyle. Işık tutarsın gönül dağına. Sonra bir gün kendine bakarsın. Başkalarının sana layık göremediğini görürsün kendinde.